Ahmet bir siktir git.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 4 modu oynuyoruz. Şöyle kaydıralım. Yok, buradan değil, buradan. Ana, burada şeyler de var, kollar. Ben şunu bir alayım. Çok güzel.
Dünyadaki bütün hastalıkların yakın olduğunu söylemişti.
Beğendim, çok beğendim. Harika.
Neden bana söylemedin? Bu hiç.
Şimdi şeye bakacağız. Poppy Playtime karakterlerine.
Yarayacağını bilemeden insanlar
Ve hepsini alalım. Bu.
Bütün ilaçlar böyle değil mi?
Bu. Bu.
Pazara açılmadan insanlar da deniyor.
En önemlisi ne? Yarın bir.
Durum biraz farklı.
Bu.
Şöyle ki yapılacak
Ve arkadaşlar bir de
böyle olması gerekiyor.
bu. Bu neymiş?
Kanser
Neyse bu. Buna da vurdum. Lan.
insan hücrelerine zarar
Poppy yok ama bunun şeyinde. Smith'e vuramıyoruz. Huggy Wuggy de yok. Yarın abi en son bakalım bu neymiş? Oha, çok uzun boylu.
Sürücü ekibesek onu vücuttaki bütün hastalıklardan
Şuna bakalım. Bey.
Gemi batsa da fazla can kurtaran botun
Aa, geldi.
dünyadaki hiçbir bir etki
Ne anlatıyor bu? Önemlisi yarın abi. Üf, çok iyi.
Eğer
Hayatta kalmada bunlarla savaşacağım. Kendime zırh da alacağım. Şöyle netherite kılıç.
Ne olacağım?
Netherite kılıç. Alalım lan. Gelmiyor. Heh, geldi. Şimdi modu. Şöyle. Bir üstlük yeter herhalde. Şimdi yarın bize hepsini öldürmeye çalışacağız. Tüm karakterleri. Yarın bir ineği çok fena yedi. Görmeniz gerekiyordu. Bakın. Selam. Ha git. Al. Lan lan. Çık. Hayır. Gelme bir daha sakın. Aa, yardım edin. Ya git git. Vuramıyorum.
Sadece fareler ve maymunlar üzerinde denedim.
Ya al ya al. Oh. Öldüm. Selam.
İnsan beyni çok daha karmaşıktır.
Ne olabilir ki? Ben zaten öleceğim.
En azından bu sayede az da olsa bir şans var.
Error verdi oyun. Error verdiği için ayvayı yedik galiba. Anlamadım. Aa.
Bunu biliyorsun.
Sadece birazcık kızmış olabilirsin ama ben bir şey yapmadım. Kesinlikle bana saldıracak mısın? Kesinlikle yapmaz abi ya. Kesin. Boyu kocaman. Aa! Bak bu yapıyor. Buna öldüm. Buradan eşyalarımı alıp biraz bir şeyler yapacağım.
Teşekkür ederim Timmy.
Tek gereken şeyleri alacağım. Tek.
Odana monitör takacağız. Arkada sağda. Tamam, teşekkür ederim.
Hey.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Yaklaşma.
Sisteme entegre ediyorum. Böylece her şey sorunsuz çalışacak.
Yaklaşma, fena olur bak.
Göründüğü kadar kötü değil.
Sen bunu deneyimledin mi?
Ya. Yapma.
İsteklerim arasında bunu hatırlamıyorum.
Tak tak. <laughs> Koyabildiğim kadar koyacağım vallahi. Aa, bunlar da peşimden geliyor. Hepsini koyarsam kazanacağım.
İkinci çocuğuma hamileyken çocuğun cinsiyetini öğrenmek için beni sen muayene etmiştin, öyle değil mi?
Ne oluyor lan? Oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun bozuldu.
Bize onun
Oyun bozulmadı da mod bozuldu.
bundan
Yani bu dünya bozuldu. Videomuz bu kadardı.
Zaten.
Bay bay.
Masal.